Bu 150 cc, 5 vitesli bir makine. Şimdi özelliklerinden bahsedecek olursak tanıtımından, biliyorsunuz sağ tarafımızda gidonda ön fren, aşağıda arka fren. Bu tarafa geldiğimizde burada debriyajımız ve burada da vitesimiz bulunmakta. Bu 5 vites, bir her zaman altta, 2, 3, 4, 5 yukarıda, yine düşürmekte 5, 4, 3, 2, 1 şeklindedir. 1 ile 2 arasında boş bulunmaktadır. Buraya gelecek olursak kontağımızı açıyoruz. Ondan sonra ben orada da size makineyi boşta bırakacağım. Makineyi çalıştırıyoruz. Farlarımız yanıyor. Gördüğünüz gibi şurada uzun, kısa, uzun, kısa. Hemen önünde selektörümüz bulunmakta. Sağ sinyal stop basarak, sol sinyal stop, kornamız ve marşımız bulunmakta. Kontağı kapatıyoruz. Hemen o tarafta, pardon. Bunu soracak olurlarsa bu akünün basmadığı durumlarda ayak marşıdır. Motoru boşa aldıktan sonra kontağı açtığınızda basarsanız çalışır. Hemen şuraya gelelim. Burada yağ koyma yerimiz ve yağ ölçüm yerimiz aynı yerdedir. Şurada. Hemen açıyorum. Evet, ölçüsü iki çentik arasında olması gerekiyor. Yağ koyma yeri ve yağ ölçüm yeri burasıdır. Bu makinede önler disk fren, arkalar kampana frendir. Ön fren hidroliği vardır. Ön frenler disk olduğu için, fakat arkada arka fren hidroliği yoktur. Bu makine hava soğutmalı olduğu için radyatör ve su koyma yeri bulunmamaktadır. Bu kadar.
Bitti.